Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte beraber video çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz videolar çekeyim dedim. Neden video çekmiyorum diyorsanız çünkü ben bir yere gittim, yani bir süre yoktum. Onun için de bu videoda çekeyim dedim. Video çekecektim, biliyorsunuz ki çekememişim ve unutmuşum. Ama aksine ve videoyu karşımdayım, yani çıkıyorum. Şöyle yani bu videoyu istiyorsanız lütfen güzel bir video izleyin. Ve çok güzel doğacak şey haberi var. Çok güzel doğacaksanız bugün güzel bir defter aldım biliyorsun ki. Her olsun tutmanı söylemek istiyorum. Bu tarz bir video istiyorsanız güzel bir like gelirse benim değerli benim için güzel bir like onun için de atabilirsiniz. Like olarak en az 81 like gelirse benim için değerli benim için güzel bir izleyin ki izleyin, bol bol izleyin. Çok güzel bir anlatacağım. Çünkü dersim önümde. Şöyle kapatayım ki görmesin. Şöyle bir defter var arkadaşlar. Ben nereye gittim söyleyeyim mi? MKM'ye gittim ve defteri buldum. Kendimi buldum. Bir sürü şeyler var. Hemen anlatmak istiyorum. Orta kafa yolda yeni kanalı takip edebilirsiniz. TikTok'ta iyi var. Atalay Ailesi orada TikTok'ta takip edebilirsiniz. Uzun sapmadan söylemek istiyorum. Bir dakika mı? Göremiyorum ki. Evet, bir dakika gelmiş. Şöyle koyabilsem koyalım. Beni görüyor musunuz? Hemen içine bir daha başlıyorum. Bir tane kalem var. Biliyorsunuz ben kalemi uçlu aldım. Bunun yeri mavi. Bu kaç? Bu 2807 falan sanırsam. Evet, 07 değil. Orijinal aldım. 2807 de uçlu aldım. Görüyoruz. Bir var. Bak. Bir tanesi silgi aldım. Güzel bir silgi. Şöyle bir kan A30 sökük bilezik ve foil bekili bir silgi. Şöyle odaklanır mısın, kameraya çık. Şöyle odaklan. Odaklan.
Ve son olarak ve defter çıkıyor arkadaşlar. Ve uyum buldum zaten. Bu iki çizgili. Hemen şöyle çizgili bir şey. Kaç yapraklı? 40. Hızla 60 yaprak galiba. Evet, 60. Yok. 40 yaprak. Evet, 40 yaprak. Defter aldık. Bak şu. <coughs> Ay. Bu kalem şu bir silgi tam uyum buldum. Çok güzel uyum. Bu defterimi alayım dedim. Önümüze koyayım. Günün sesini çok da söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir durumlar var. Lütfen derse çalışalım. Lütfen kitap okuyalım. Bol çalış, ders çalışın ki ihmal etmeyin. Bize kitap okuyun. Bol bol okuyun. Derse çalışın ki odaklayın. Ders yapın. Dersi alın. Açın sayfayı. Güzel bir şey. Açıyorsunuz. Tamam mı? Tarih yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Onun için de sen de derse çalışın. Bol bol kitap okuyun. Bol bol çalışın diyorum. Bütün herkese okula açıldı. Okul dönüşümünde okula açıldı. Artık okula açmış. Açıldı. Herkese iyi dersler diyorum. Bütün derslerinize çalışın ki bol bol çalışın. Ve kitabı okuyun ve annenize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu video bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoyu istiyorsanız güzel bir moral gelirse arkadaşlar bir videoda yapın ve aşağı yorum yazın ve abone sağ köşeden abone olun ki biz de emeğimize çalışıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bıt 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 bıt. Sevgiyle kalın.